BDD Astroloji'den sevgiler, merhaba yengeçler, nasılsınız? Haziran ayındayız ve sizleri konuşacağız. Mart, Nisan, Mayıs bizi yordu ve üzdü fazlasıyla ama Haziran'da nihayet dışarıya çıkacağız. O sıcaklığı, canlılığı İnşallah o Haziran'ın 15'ine kadar biraz daha yavaş yavaş ama ondan sonra çok daha hızlı bir şekilde artık aktif hayatımıza geçeceğiz. Sizler bugün bu ayki odağınız bilinçaltınızda ve kendinizde. Çünkü Güneş 12. ve 1. evinizde seyredecek bu ay. Hislerinizin daha çok aydınlanacağı, ne istediğinizin şu hayatta çek edeceğiniz, kendinizle ilgili neler yapmak istediğiniz, ne gibi şeyler oluşturmak istediğiniz, biraz içe çekilip korkacaksınız, biraz dışa çekilip ya yaparım ben bunları diyeceğiniz bir dönem. Evet, savunması çok yüksek insanlarsınız. Kendinizi her türlü, her zeminde, her ortamda koruyabilir, saklayabilir bir haliniz var. O yüzden bu avantajı da bu ayda çok iyi bir şekilde değerlendireceksiniz. 3 Haziran. Sırlarımızı ortaya dökmek isteyen bir takım insanlar bir anda ortaya çıkabilirler. Hepsi kıskanç, <laughs> ne yapmak istediğini çok bilmeyen, biraz da düşman tavırla olan insanlar genelde bu akademik çevreden ya da kendi o okul ortamınızdan, eğitim alanınızdan çıkıp da gelebilecek insanlar. Bununla böyle bir mücadele edebilirsiniz. Bu biraz sizi kaygılandırabilir. Merak etmeyin, herhangi bir sorun yok. Siz orayı çoktan çok rahat bir şekilde açarsınız. Ne sırrı yahu, boş verinsenize. Yine aynı dönem teyzeler, eş kardeşleri vesaire o tarz insanlarla böyle bir dalgalanma, onların konuları, gündemleri ortaya çıkabilir. Onlarla ilgili uğraşabilirsiniz açıkçası. Biraz savunma pozisyonuna sokabilir sizi böyle bir enerji açıkçası. Ayın ilk zamanı, ilk günlerine denk geliyor. Hemen dışarıya çıkacaktım, <laughs> aydınlanacaktım. Şimdi ne kıskançlığı ya ne sırrı falan diyorsunuz. Ne yapayım ben? Burada olanı söylüyorum. Ona göre tedbirinizi alın artık. 5 Haziran'da Dolunay'ımız var. Dolunay sizin 6. evinizde gerçekleşiyor. Evcil hayvanınız varsa kaybedebilirsiniz. Dikkat edin. Hastaysa iyileşebilir ya da kaybedebilirsiniz. Çünkü dolunay tamamlanma demektir. Belirli bir şeylerin artık başlayıp bitmesi demektir. O yüzden evcil hayvanlarınıza şu dönem dikkat edin. Rutin işlerinizle ilgili birçok şey tamamlanabilir. Kendi altınızda, alt bünyenizde çalıştırdığınız insanlarla yollarınız ayrılabilir. Ya da ev hanımısınız, günlük rutin işlerinizi böyle bir anda bitirebilirsiniz. O gün vay be ne çabuk, ne kadar iş yaptım değil mi, ne kadar kötüdür o, bir türlü bitmez o işler.
Bunları yapabilir, gerçekleştirebilirsiniz. Sizin için güzel bir zaman olacak. Tadilat ya da evde böyle bir suyla ilgili problem, sıkıntı vesaire bir şeyler varsa onların sonu gelebilir. Her türlü sonlanmadan bahsediyor yani size bu. Özellikle 6. evde olduğu için sağlıkla ilgili, günlük rutin işlerimizle ilgili, evcil hayvanlarımızla ilgili bazı şeylerin artık sonlandığı, bunlarla ilgili sorunların ortadan çıktığını, kalktığını gösterir. Sağlık problemleriniz varsa eğer bunun da toparlanıp düzeleceğini, kendinizi çok daha iyi hissedeceğinizi gösterir. Yay konuları, bacağınız kırılmıştır, ayağınız kırılmıştır, artık iyileşmişsinizdir gibi. 11-13 Haziran arasında kendinizi çok daha yaratıcı, çok daha duygularınızı dışarıya yansıtabilen bir hale döneceksiniz. Burada biraz dikkatli olmalısınız. Duygularınızı hep insanlara dışarıya yansıtacağınız için bu sefer de hani sizi şey olarak algılayabilirler. Yani sadece kendini düşünüyor, kendini istiyor. Bir tek o mu var şu dünyada filan gibi sözler duyabilirsiniz. Bu canınızı sıkabilir. O zaman da bu sefer siz manipüle edebilirsiniz. Böyle bu ay böyle bir kıskançlıktır, böyle bir insanlarla uğraşmaktır şeklinde gelişebilir. Allah Allah dersiniz. Normal bir şekilde geçecek, merak etmeyin. Sizler kendini çok iyi savunan, kontrol eden insanlarsınız. Sizin içindeki bırakın, boş verin. 20 Haziran Merkür Retro. İlla bir ay bir yerde bir retromuz olacak. Sizin kendi evinizde Merkür Retrosu'nu başlayacak Yengeç'te. Bu da aslında kendi kardeşleriniz, arkadaşlarınız ya da kendi içsel dünyanızla ilgili bir takım şeylerin önünüze tekrar geri çıktığını gösteren bir durum. Eski sevgili gelebilir. Klasikleri var, artık alıştınız, sıkıldınız bile Merkür Retro nedir filan diye hepimiz biliyoruz. Bu döneme dikkat etmekte fayda var. İletişim konularında sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Merkür'ün Yengeç'teki tavrı biraz daha kendi özüne dönük, biraz daha duygularına dönük bir yapı verir. Siz de fazlasıyla duygusal, empatik insanlarsınız. Çok daha iyi karşı tarafı algılayabilir, sözlerini içselleştirebilirsiniz. Bu dönemde bir de retro olduğunda bu durum abartıya, alınganlığa dönüşebilir. Dikkatli olun. Yine aynı dönem siz birinci evinizde seyrettiği için bu sefer kendi vücudunuzla ilgili bir takım değişiklikleri artık istiyor olabilirsiniz.
Zayıflamak isteyebilirsiniz. Bu tarz şeylerle uğraşabilirsiniz açıkçası 20 Haziran döneminde. Merkür Retro olduğunu unutmayın. Hani bunlar biraz daha geçmişte yapmadığımız şeylerin önümüze geleceği bir dönem açıkçası. 21 Haziran'da yeni ayımız var. Yine biz sizin birinci evinizde gerçekleşiyor. Yani siz kendinizle ilgili aldığınız bir karar varsa eğer bu kararı artık yürürlüğe koyacağınız, insanlara ilan edeceğiniz, farklı bir gündem açmak istediğiniz bir döneme giriyoruz açıkçası. Aldığınız bu kararlarda da sağlam adımlar atacaksınız, öyle görünüyor. 23 Haziran sizin tam karşıt eviniz, yani 7. evde Oğlak'ta Jüpiter ve Plüton'un kavuşumu var. Bu kavuşum bize güç verecek, istikrar verecek. Eğer evlilikle ilgili, mahkemelerle ilgili, ortak ilişkilerinizle ilgili bir takım problemleriniz varsa bunların artık sizin tarafınızdan çok daha iyi bir şekilde döneceği, büyük bir güce sahip olduğunuz, büyük bir güç demektir. Plüton ve Jüpiter'in kavuşması gücü büyütecek, daha da genişletecek anlamında. Sizin 7. evinizde ise eğer ailenizle ilgili, eşinizle ilgili yapamadığınız, halledemediğiniz bazı problemler, onlar neyse bunu siz çok daha iyi biliyorsunuz artık. Bunlarda daha büyük bir yol olabilme şansınız olacak. Ya da tersi etkiler varsa eğer bu konunun biraz çığırından çıkacağı bir dönem de geliyor. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Dilerim bu çok daha güzel bir şekilde size yansır. 25 Haziran'da Venüs'ün retrosu bitiyor. Bilinçaltınızı detoks etkisi yarattı ve bu sizin bilincinizin temizlenmesine sebebiyet verdi. Şimdi artık normal hareketine dönüyor. Artık tamam, bunları hallettim ve normal hayatıma dönüyorum diyeceksiniz. 28 Haziran'da Mars'ınız Koç burcuna geçiyor. Bu en güçlü halidir ve sizin kariyer hayatınızda çok büyük hızlı değişimlerin olacağını gösteriyor. Temmuz ayında Mars'ı konuşuyor olacağız sizinle. Kendinize çok çok iyi bakın. Haziran'ın güzel enerjileri sizi sarsın ve kuşatsın.